Salatu selam onun kıymetli Resulü, alemlere rahmet olarak gönderilen, en şahsi düşmanına dahi merhamet elini çekinmeden uzatan Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine mahsustur. Yüce Rabbimiz böyle mübarek bir umre yolculuğunda ve yine böyle mübarek bir Taif yolculuğunda bizleri nasıl bir araya getirdiyse, yarın Ruz-i Mahşer'de o dehşetli günde de hepimizi o yüce Peygamberimizin o mübarek Livaü'l Hamd sancağı altında hepimizi bir araya getirsin. Çok değerli ümrecilerimiz, Allah nasip ederse inşallah Taif'e doğru yola çıktık. Yaklaşık 100 kilometrelik bir mesafe. Tabi orada Hazreti Peygamberimizin gezdiği yerleri, çektiği çileyi yaşamaya çalışacağız. Onun için bugün hem Taif'i, hem hicreti, hem de Hazreti Peygamberimizin hayatını özetlemeye, anlatmaya çalışacağız. Tabi biz Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'i ne kadar anlatmaya çalışırsak çalışalım anlatamayız. Çünkü onu bizzat Allahü Teala anlatmış. Mevlana Hazretleri şöyle diyor. Allahü Teala yer ile gök arasındaki kadar ağız verse, onu anlatmaya çalışsak yine anlatamayız. Fakat biz Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'i anlatırsak, ona salatu selam getirirsek, Allahü Teala bize değer verir, Allahü Teala bizi bereketlendirir. İşte onun için o yüce Peygamberimizin şefaatine de nail olmak için Hazreti Peygamberimizin hayatını kısaca özetlemeye çalışacağız. Taif yolculuğunu ve hicret yolculuğunu da özetle sizlere aktarmaya, anlatmaya çalışacağız. Yüce Peygamberimiz alemlere rahmet olarak gönderilen Yüce Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz annesinin karnında 6 aylıkken babasını kaybetmiş. Dünyaya geldiğinde 6 yaşındayken de annesini kaybetmiş. Yani alemlere rahmet olarak gönderilen Yüce Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz 6 yaşlarındayken hem öksüz hem de yetim kalmıştır. Onun için Peygamberimizin yetimlere ve öksüzlere karşı aşırı ilgi ve muhabbeti vardır. Kim bir yetimin başını okşarsa Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri o yetimin başındaki tüyler adedince günahını bağışlar buyuruyor. Başka bir hadis-i şerife baktığımız zaman kim bir yetime yardım ederse kıyamet gününde şu iki parmağım gibi yan yana olacağız buyuruyor. Neden? Çünkü Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz yetimdi. Yetimlere karşı da aşırı ilgi ve muhabbeti vardır. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin babası Annesinin karnındayken Peygamberimiz vefat etmiş. 6 yaşındayken de annesi vefat edince dedesi Abdülmuttalip ne yapmış? Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam Efendimiz'i himaye etmiş, korumuş ve kollamış. Peygamberimiz aleyhisselam Efendimiz 8 yaşlarındayken dedesi Abdülmuttalip de vefat etmiş. Dedesi Abdülmuttalip vefat ederken Peygamberimizi amcalarından Ebu Talib'e emanet etmiş. Ve Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam Efendimiz'i Ebu Talip 8 yaşlarından ta 50 yaşlarına kadar himaye etmiş, korumuş ve kollamış. Kıymetli misafirler. Yani yaklaşık 42 yıl Ebu Talip Hazreti Peygamberimizi himaye etmiş, korumuş, kollamış. Şurada alacağımız bir ders var. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri inanmayan birine dahi İslamiyet'i korutabilir. Hazreti Peygamberimizi Ebu Talip iman etmediği halde 42 yıl korumuştur. Tabi Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz 25 yaşlarındayken Hazreti Hatice radıyallahu anha validemizle evlenmiş ve Hazreti Hatice radıyallahu anha validemizden 6 tane çocuğu dünyaya gelmiştir. Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma kız olarak, Kasım ve Abdullah. Tabi daha sonra İbrahim adında oğlu da dünyaya geldi Hazreti Hatice'den sonra, ama Hazreti Hatice'den 6 tane çocuğu dünyaya geldi. Kasım ve Abdullah Peygamberimiz dünya hayatındayken vefat etti. Onların bir hikmeti de şudur. Çoğu peygamberlerin çocukları hep peygamber olarak gelmişler. Alemlere rahmet olarak gönderilen, peygamberlerin en üstün olan Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin de çocuğu tabii ki peygamber olabilirdi ama Allah-u Teala küçük yaşta ne yaptı? Hazreti Peygamberimizin çocuklarını aldı. Şimdi bazı çile çeken insanlar var, sıkıntı çeken insanlar var, evladını kaybeden insanlar var. Hazreti Peygamberimize baksınlar. Hazreti Peygamberimiz hayatındayken 6 tane çocuğunu toprağa gömmüştür. Bir tek Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz Peygamberimizden 6 ay sonra vefat etmişlerdir. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz bir gün Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemize şöyle buyurmuşlar: Ya Fatıma, yakında ben ahirete göç edeceğim demiş ve Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz ağlamaya başlamış. Ve kulağına yine bir şey daha fısıldamış.
O zaman tebessüm etmeye başlamış ve demiş ki ehli beytimden bana en erken gelecek olan sensin buyurmuş. Ve Hazreti Peygamberimizin vefatından sonra da çok kısa bir süre sonra da Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz Hazreti Peygamberimize kavuşmuş, ahirete göç etmiş. İşte Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam Efendimiz 25 yaşlarındayken Hazreti Hatice anamızla evlenmiş, ta 50 yaşına kadar Hazreti Hatice anamızın vefatına kadar 25 yıl onunla beraber yaşamış. Yani Hazreti Peygamberimiz en güçlü olduğu zamanlarda, nefsinin en kuvvetli olduğu zamanlarda tek hanımıyla 50 yaşına kadar beraber yaşamış. Fakat 50 yaşında Hazreti Hatice anamız vefat ettikten sonra Allah'ın emriyle bazı hanımlarla evlenmiş. Kimi yetim olmuş, kimi şehit anası olmuş, kimi İslam'ın yayılması için çeşitli hikmetleri var. Ama hepsini Allah'ın emriyle o nikahları yapmıştır. Tabi Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz hepimizin bildiği gibi 40 yaşlarındayken ilk ayetler inmeye başladı ve peygamberlik görevi verildi. Tabi Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'e peygamberlik 610 yılında 40 yaşında geldi. Fakat ashab soruyor, ya Resulallah sen ne zamandan beri peygambersin diye sorduklarında Peygamberimiz Aleyhisselam şu cevabı veriyor. Adem Aleyhisselam yaratılmadan ben peygamberdim buyuruyor. Yani ilk nur olarak yaratılan Hazreti Peygamberimizin nurudur. İlk ruh olarak yaratılan yine Hazreti Peygamberimizin ruhudur. Ama fiziken ve bedenen bu dünyaya gelmesi 571 yılında olmuş. Ama Allahu Teala'nın ilk yarattığı nur Hazreti Peygamberimizin nurudur. Allahu Teala Peygamberimizin nurunu yaratmış. O nur la ilahe illallah diyerek Allahu Teala'yı tasdik etmiş. Allahu Teala da Muhammedur Resulullah diyerek o nuru tasdik etmiş. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesi kelime-i tayyibe olmuş, kelime-i münciye olmuş, kurtuluş kelimesi olmuş. Ve Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz kelime-i tevhidle ilgili kim son söz olarak La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse men kâle ahiri kelam la ilahe illallah dehale cennet. Kimin son sözü ahir kelamı kelime-i tevhid olursa eninde sonunda cennete girer buyuruyor. Başka bir hadis-i şeriflerinde kimin kalbinde zerre miktarı iman bulunur da bu imanını son nefesine kadar taşırsa eninde sonunda cennete girer buyuruyor. Bu büyük bir müjdedir. Yani son nefeste imanla ölebilirsek, kelime-i tevhid getirerek son nefesimizi verebilirsek Allahü Teala dilerse rahmetinin eseri olarak günahlarımızı bağışlar, ona kimse karışamaz.
Dilerse adaletinin eseri olarak günahlarımızın karşılığını verir. Ama kelime-i tevhid söyleyerek son nefesimizi verirsek eninde sonunda cennete gireceğimizi Hazreti Peygamberimiz müjdeliyor. Fakat bu müjde bize fazla cesaret vermesin. Kimin kalbinde zerre miktarı iman vardır diye sorulduğunda bakınız alimlerimiz şu cevabı vermişler. Dikkatli dinleyelim. Kim bir vakit namazını bilerek değil, kasten değil, unutarak, yanılarak, hatayla geçirmişse bu unutarak, yanılarak, hatayla geçirmiş olduğu namazdan dolayı kalbinde üzüntü duyuyorsa, sıkıntı duyuyorsa, kalbi daralıyorsa o kimsede zerre miktarı iman vardır deniliyor. Ya namaz kılmayanların hali sizlerin takdirine bırakıyorum. İşte onun için namaz çok önemli. İbadetlerin başıdır namaz. Dinin direğidir. İslam'ın sadece 5 şartından biri değil, İslam'ın baş şartıdır namaz. Bakınız elimizde baş parmak var. Neden baş parmak diyoruz? 5 tane parmak var. En önemli parmak olduğu için baş parmak diyoruz. Mesela şehadet parmağı değil mi? Olmasa bu parmaklarla görev yapar elimiz. Orta parmak olmasa bu parmaklarla görev yapar elimiz. Yüzük parmağı olmasa yine bu parmaklar görev yapar. Serçe parmağı olmasa yine elimiz 3-4 parmakla görev yapar. Ama baş parmak olmadı mı el sakat kalır. Elimizle bir şey yapamayız. Onun için baş parmak demiş. İşte onun için de namaz İslam'ın sadece 5 şartından biri değil, baş şartıdır. Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz işte kimin son sözü kelime-i tevhid olursa, kalbindeki zerre miktarı imanı korursa eninde sonunda cennete girecek buyuruyor. Çünkü cennetin tapusu nedir? Kelime-i tevhiddir. Konuyu fazla dağıtmayalım. Demek ki ilk yaratılan nur Hz. Peygamberimizin nurudur. Ama fiziken bu dünya hayatına gelmesi 610 yılında. Ve Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz 50 yaşlarına geldiğinde 620 yılında 42 yıl kendisini himaye eden, koruyan ve kollayan Ebu Talib'i kaybetti. Ebu Talib vefat etti. Aradan birkaç gün geçti. 25 yıllık hayat arkadaşı olan, 6 çocuğunun annesi olan, maddi manevi her konuda ona destek olan Hazreti Hatice anamızı da kaybetti Hazreti Peygamberimiz. Peygamberliğinin 10. yılında, 620 yılında. Peygamberimiz çok üzüldü. Neden? Çünkü hayatı boyunca kendisine en çok yardım eden iki dostunu kaybetti. O seneye siyer kitaplarında hüzün senesi denir. Üzüntü yılı denir.
Ve Hazreti Peygamberimiz tabi himaye kapısı arıyor. Biliyorsunuz Araplarda himaye kapısı çok önemli. Biri himaye etmezse yaşamak çok zor. Ne yaptı Peygamberimiz? Mekke'de himaye kapısı bulamayınca işte o zaman Taif'e gitti kıymetli misafirler. İşte Taif'te inşallah gittiğimiz yerlerde göreceğiz. Çok kısa geçiyorum. Orada önce Beni Sekif kabilesinden bir eve gitti. Üç kardeşin bulunduğu bir eve. Ama o üç kardeş de Peygamberimize çok hakaretler ettiler. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz hiç olmazsa bu hakaretler burada kalsın da dışarıya yansıtmayın demiş. O üç kardeş, Beni Sekif kabilesinde bulunan üç kardeş demişler ki ya Muhammed Aleyhisselam, sen daha dışarıdaki sürprizi gör demişler. Hem bunları Mekke'de anlatacağız hem de dışarıdaki sürprizi gör diye Peygamberimize hitap etmişler. Tabi Peygamberimiz evden çıktığı anda çocukların ellerine, bütün halkın ellerine taşlar vermişler. Ve insanlar, çocuklar Peygamberimizi taşlamaya başlamışlar. Tabi Hazreti Peygamberimiz zorla Addas isminde bir kölenin çalıştığı Utbe ve Şeybe adında iki tane kardeşin üzüm bağına sığındı Hazreti Peygamberimiz ve kendini orada korudu. Addas radıyallahu anh Efendimiz ona üzüm ikram etti. Ve Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz de üzümü yerken besmele çekti, Bismillah dedi. Addas'ın dikkatini çekti. Çünkü Addas Ninovalı, yani Yunus Peygamber'in memleketinden. Dedi ki bu isim yabancı değil. Bizim Peygamberimiz Yunus Aleyhisselam da bu ismiyle yemeye başlardı, söylerdi deyince ya Yunus benim kardeşim dedi. Siz Yunus'u tanıyor musunuz diye sorduğunda bütün peygamberler kardeştir ve birbirlerini tanırlar deyince Addas radıyallahu anh Efendimiz orada ne yapıyor? İman ediyor. Tabi oralarda inşallah Ku Mescidini göreceğiz. Peygamberimizin gidip dirseğini koyduğunu, Arapçada ku dirsek demek, dirseğini koyup dinlendiği mescit. Tabi Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretleri Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor. Dağların görevli meleği olan Cebrail Aleyhisselam'la beraber Peygamberimize geliyorlar ve Peygamberimize selam veriyorlar. Cebrail Aleyhisselam, ey Allah'ın Resulü, bu yanımdaki melek dağların görevli meleği olan melektir. Dilersen şu dağları altını üstüne getirsin, seni taşlayan, sana eziyet eden bu kavmi helak etsin deyince, işte alemlere rahmet olarak gönderilen yüce Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz, ya Cebrail, ben lanet peygamberi değilim. Bu kavmin içinde hidayete erenler olabilir.
Ya Rab bu kavme hidayet et diyerek ne yapıyor? Kendisini taşlayan, öldürmek isteyen Taif halkı için Allah-u Teala'ya dua ediyor. Uhud'da da aynı şekilde dua etmişti. Yani kendi şahsına yapılan bütün eziyetlere karşı Peygamberimiz af ediyor ve dua ediyor. Bir tek hayatında Peygamberimizin bedduası Hendek Harbi'nde Hendek kazılırken 3 vakit namazını kılamıyor Peygamberimiz. Ashab da kılamıyor. Ok yağmuru altında öğlen, ikindi, akşam namazını kılamayınca bir tek onlara, o namazına mani olan müşriklere hayatında beddua ediyor. Uhud'da dişi kırıldığında, yanağı yarıldığında yine kavminin hidayeti için dua ediyor. Taif'te taşlandığında yine kavminin hidayeti için dua ediyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz diyor ki ya Resulallah, senin en çok acı çektiğin, yani Uhud'dan daha ağır olan bir gün var mı diye sorduğunda o da Taif'i işaret ediyor. Neden? Taif'e sadece Peygamberimize fiziken saldırı yapılmadı, peygamberliğine de saldırı yapıldı. Onun için Peygamberimiz çok üzüldü. Oradan dönüyor kıymetli misafirler, Mekke'ye dönüyor. Mekke'ye tabi giremiyor. Mut'am bin Adi'nin himayesinde Mekke'ye giriyor. Ve 620 yılında tabi himaye kapıları arıyorlar. Mina'da şeytan taşlamanın orada panayırlar kurulur. O panayırlarda Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz gider oraya, panayıra gelenlere İslamiyet'i anlatır. 6 kişilik bir grupla tanışır Medineli. Önceki adı Yesrib olan Medineli bir grupla tanışır ve onlara İslamiyet'i anlatır. Peygamberimizi dinleyen o 6 kişi iman ederler ve Medine'ye dönerler. Ama anlaşırlar. Derler ki ertesi sene gene aynı panayır zamanı Mina'ya gelelim. Mina'da buluşalım. Biz de elimizden gelen çalışmayı yapalım. Burada buluşalım diyorlar. Ayrılıyorlar. Bunları söylüyorum. Bunlar İslamiyet için Peygamberimizin hayatında çok önemli noktalar. Bu Akabe görüşmesi. 621 yılında tekrar Mina'da buluşurlar. O 6 kişi 12 kişi olarak gelir. Ve tabii ki onlarla görüşürler. O 12 kişi der ki bize bir öğretmen gönder, İslamiyet'i anlatacak. Onunla beraber Medine'de çalışalım. Ertesi sene tekrar 622 yılında Mina'da buluşalım derler. Ve biat ederler. Hazreti Peygamberimize söz verirler. Ve o 12 kişi de gider. 622 yılında 75 kişi olarak dönerler. Üçü bayan, 72 tane erkek. Mus'ab bin Umeyr'in de çalışmalarıyla, İslam'da ilk öğretmen, Mus'ab bin Umeyr'in de çalışmalarıyla 75 kişi olarak ne yaparlar? Tekrar Mina bölgesinde buluşurlar. Ve orada Hazreti Peygamberimiz onları grup grup birden dikkat çekmesin diye geceleyin böyle grup grup ne yapar? Onları toplar. Ve onlar derler ki ya Resulallah, biz seni hayatımız pahasına koruyacağız, canımız pahasına koruyacağız derler ve Peygamberimizi Medine'ye davet ederler. O toplantıda Abbas radıyallahu anh Efendimiz var, Peygamberimizin amcası. Der ki ey Medine halkı, Peygamberimizi ülkemize, şehrimize, Medine'ye davet etmekle nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığınızı biliyor musunuz deyince Medine halkı der ki, içinde Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin de bulunduğu, evet biliyoruz, biz canımız pahasına Resulullah'ı koruyacağız derler ve biat ederler, söz verirler. İşte Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz Allah'ın da izniyle ne yapar? Ashabının Medine'ye gitmesi için ashabına izin verir. Ve işte hicretin 3 basamağı, 620 Akabe görüşmesi, 621 Akabe biatı, birinci Akabe biatı, 622 ikinci Akabe biatı. Bu sözleşmede nerede yapılır? Mina'daki Akabe Mescidinde yapılır. Hacılarımız onu görür. Yürüyerek gittiğimiz zaman oraları görüyoruz ama otobüsle geçtiğimiz için görünmüyor tabi. Ve ondan sonra hicret başlar kıymetli misafirler, dostlar. İşte Medine'ye hicret ne yapar? Başlar. Bütün ashab Medine'ye göç eder. Sadece Medine'de 3 kişi kalır. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz, bir de Peygamberimiz. Tabi grup grup, kimi çoluk çocuğunu bırakır, kimi evini barkını bırakır, kimi eşyalarını bırakır. Geceleyin gizlice göç ederler. Bir tek Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz kılıcını kuşanır, okunu yayını kuşanır ve şöyle Kabe'yi tavaf eder ve Mekkeli müşriklere şöyle seslenir. Çoluk çocuğunu yetim bırakmak isteyen, eşini dul bırakmak isteyen karşıma çıksın der ve kimse cesaret edemez. Salına salına birkaç tane de böyle zayıf Müslümanı alıp Medine'ye göç ederler. Ve tabii ki Mekke boşalır kıymetli misafirler. Sadece Mekke'de 3 kişi var. Hemen Ebu Cehil Darun Nedve'de bir toplantı yaparlar. Bakınız, Müslümanların İslam'ı yaydıkları evin adı Safa Tepesi'nin hemen yanında olan Erkam bin Erkam'ın evidir. Orada gizli gizli İslamiyet'i anlatıyorlar. Müşriklerin de toplandığı müşrik meclisi Ebu Cehil'in bulunduğu, başkanlığını yaptığı meclis.
Bunlar toplanırlar ve şu kararı alırlar. Derler ki bütün Müslümanlar Medine'ye göç etti. Eğer bunların liderlerini de kaçırırsak bunlar devletlerini orada kurarlar, Mekke'yi elimizden alırlar derler ve bir karar alırlar. Biri der ki bunları hapsedelim. Biri kalkıyor, Yusuf Aleyhisselam'ı da hapse attılar, geldi Mısır'a sultan oldu. Bu olmaz diyorlar. Biri kalkıyor diyor ki bunu diyor sürgün edelim, şehirden çıkaralım. Öteki kalkıyor diyor ki zaten bunların istediği bu. Üçüncüsü bu da olmaz diyor. Üçüncüsü diyor ki bunu öldürelim diyorlar. En kestirme yol bu. Ve bir karar daha alıyorlar. Diyorlar ki Peygamberimizin tabi kabilesi kalabalık bir kabile. Araplarda da kan davası meşhur. Diyorlar ki bunu öldürelim ama bir kişi öldüremez. 40 kabileden 40 tane böyle bileği pazusu kuvvetli insan gelsin. Peygamber yani Muhammed'in evinin önünde kapısında dikilsin ve o kapıdan çıktığı anda birer kılıç darbesiyle paramparça yapalım. Muhammed'in kanı 40 kabileye dağılsın ve Muhammed'in kabilesi de o 40 kabileyle savaşamaz diyor. Karar alıyorlar. Çok güzel diyorlar. Onu öldüreceğiz. Belirli adamlar seçilecek ama bir karar daha alıyorlar. Diyorlar ki bu kararı kimseye söylemeyeceğiz. Eşlerimize dahi, çocuklarımıza dahi söylemeyeceğiz diyorlar. Ama bir mucize gerçekleşiyor. Enfal suresinin 30. ayeti kerimesinde Allahu Teala ve izyemkuru bikellezine keferu ayeti-i kerimesiyle Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor ve kalk ey Habibim, müşrikler seni hapsetmek için, seni sürgün etmek için ve seni öldürmek için karar alıyorlar. Ve mekeru ve mekerallahu vallahu hayrul makirin. Onlar bir karar alıyorlar. Allahu Teala da bir karar alıyor. Allah karar alanların en hayırlısıdır. Tuzak kuranların en hayırlısıdır. Ayet-i kerimesini hemen indiriyor ve Peygamberimiz hazırlanıyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz de ne yapıyor? Müjdeyi veriyor. Hicret başladı diyor. Ve Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'i de yatağına yatırıyor. Ve Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'i yatağına emanetleri ehline vermek için yatırıyor. Hazreti Peygamberimizin ismi Muhammedül Emin'di, güvenilir olduğu için onu öldürmek isteyenler Hazreti Peygamberimize altınlarını, gümüşlerini, kıymetli eşyalarını vermişler. Onları sahiplerine teslim etmek için Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'i Peygamberimiz görevlendiriyor. Diyor ki ya Ali, umulur ki ölüm vuku bulabilir.
Rabbimin huzuruna, Allah'ın huzuruna kul hakkıyla gitmek istemiyorum. Falanca altın, filanca kafirin, filanca gümüş, falanca müşrikin, falanca para, falancanın emanetleri ehline ver, sahiplerine ver diyerek Hazreti Ali'yi görevlendiriyor ve hicret başlıyor. Hazreti Peygamberimiz evinin önünde tabi askerler var. Askerler gelmişler o zamana kadar. Ama Yasin suresinin 8. ayeti kerimesini okuyor Yüce Peygamberimiz. Ve cealnâ min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe agşeynâhum fehum lâ yubsirûn. Biz onlarla Resulüm arasına bir set koyduk. Onlar Resulümü göremediler diyor Allahu Teala. Yerden bir avuç kum alıyor, o müşrik askerlerinin yüzüne atıyor ve arasından çıkarak hicrete başlıyor. Hemen Sevr Dağı'na gidiyor. Müşrikleri aldatmak için ve orada da söylemiştik, orayı da ziyaret ettik. 3 gün orada kalıyor kıymetli misafirler. Tabi burada hep bize ders var. 3 gün orada kaldıktan sonra müşrikler arıyorlar, tarıyorlar, bulamıyorlar. Ondan sonra tekrar tehlike geçtikten sonra Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz günde 58 kilometre yol yürüyerek 7-8 güne Medine'ye gidiyor. Medine'de de ne yapıyor? Gülsüm radıyallahu anh Efendimizin verdiği arsaya mescit inşa ediyor. 14 gün orada kalıyor ve oradan Medine'ye gidiyor. Medine'de Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin evinde 6 ay misafir kalıyor ve alemlere rahmet olarak gönderilen Yüce Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz Medine'de vefat ediyor ve Medine'de defnediliyor. Kısaca Yüce Peygamberimizin hayatını özetlemeye çalıştım. Tabii sizin de fazla başınızı ağrıtmayayım. Hakkınızı da helal edin. Benim sesim de biraz rahatsız. Özür diliyorum o yönden de. Allah-u Teala o Yüce Peygamberimizin şefaatine nail eylesin. İşte hayatında Hazreti Peygamberimizin dönüm noktası olan Taif'i gezeceğiz. Onun çektiği çileleri göreceğiz. O düşüncelerle oraya gidelim. Turistik bir seyahat gibi değil. Peygamberimiz orada taşlanmış. Oradaki üzüm bağından üzüm yemiş. Orada dirseğini koymuş, dinlenmiş ve oraları hatırlamaya çalışalım. Taif Hazreti Peygamberimiz için önemli bir yer. Tabi 620 yılında Taif'te taşlanmış. 11 yıl sonra ne yapmış Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz? Taif'i almıştır. Yüce Peygamberimizin şefaatine Allahu Teala bizleri nail eylesin.
Allahü Teala onun yolunda yürümeyi nasip eylesin. Sünnetiyle, ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin. Ve en önemlisi getirmiş olduğu muhkem davaya, İslam davasına şek ve şüphe etmeden inanmayı, yaşamayı nasip eylesin. O yüce Peygamberimizi rüyalarımızda görmeyi, hayatımızdayken kabrini, ravzasını, o mübarek ravzeleri ziyaret etmeyi, kıyamet gününde de şefaatine nail olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allahu Teala hepinizden, hepimizden razı olsun. Bize lillahi Teala'l Fatiha.